Arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Ksilokastro'dayım. Ksilokastro neresi? E, Atina, Korint, e, Patra arası çok uzun kilometrelerce bir e, deniz sahili var. E, Ksilokastro e, bir, bir buçuk saat uzakta bir yer Atina'dan. Yol çok rahat. E, zaten Patra'ya gelenler e, bilir. E, Patra'ya bu sene biz e, iki bin kişiye kadar, iki bin kişi götürdük. E, bunların da e, çoğu Patra'yı beğendi. Patra'yı beğenmeyenler üç dört kişidir. E, Patra çok güzel. Biz e, Patra'da çok fazla yer sattık. E, şimdi e, şunu düşünüyorum. E, yeni kurallarla Yunanistan'daki yazlıklar çok çok ucuz. Şu anda gerçekten çok ucuz. Yani neye göre çok ucuz? Türkiye ile kıyaslandırılırsa çok ucuz. Bu göreceğiniz ev mesela yüz seksen beş bin euro. Şurada deniz var. Şöyle bir açayım, bir bakın. Yani şuradan, şurası deniz. Evet. Biraz evi gezelim. Burası bir kompleks diyeyim, bir site gibi düşünün. Buradaki evlerin hepsi e, kiralanıyor. Dağ manzarası var burada. Hava çok güzel bugün. E, yarın Christmas. Gelin. <coughs> Burası muhtemelen yatak odası. E, şurada bir yatak odası daha var. Çocuklar için. E, çok sessiz. E, sessizlik kadar güzel bir şey yok. E, şurada bir tane tuvalet var ve duş alanı var. Toplam doksan dört metrekare burası. Burası giriş alanı. Bir oda şurada var. E, fiyatı bence çok iyi. Burası oturma odası ve mutfak. Ee, buranın mal sahibi diyor ki burası eğer satılırsa ben bunu içeriden boyarım. Şimdi burası burası barbekü alanı. Ben barbekü manyağı olarak gelin. Denizin ne kadar uzak olduğunu görebilmeniz için burada bütün buradaki burada barbeküsü de var. E, bu alan e, evin alanı. E, yazın burası cıvıl cıvıldır. Ee, Yunanistan'da şöyle bir kanun var. Hiç kimse denizi e, kapatamaz. Denizi e, parselleyemez. Buradan yürüyerek Şu karşı tarafa geçip denize girilebilir. Biz de görelim. Yani yüz seksen beş bin euro gerçekten bedava. Oturum iznini boş verin. Her şeyi boş verin. yüz seksen beş bin euroya böyle bir ev. Neden olmasın? Park alanı ile ilgili bilgim yok ama sorar, e, söylerim. E, muhtemelen park alanı var. Şurası bir yol. Şu karşı tarafta deniz. E, bugün bir ev daha göreceğiz. Üç tane de arsa göreceğiz. Bunların hepsini çekeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.